Zabıta gelmezdi. Sokaktaki tek ruhsatlı yapayım ben. Tamamen yasal, tek daire, tek otoparkla yaptım. Şimdi buna dönüşüm yaptığınızda beni nasıl ikna edeceksiniz? Hasan dönem başkan, Hasan Başkan döneminde
Faiz kredileriyle bunu desteklemesi gerektiğini sizlerin de bildiği bir konu. Şöyle düşünün, bugün en küçük evi yapmaya kalkan bir vatandaşımız bir milyon krediye ihtiyaç duyduğunda o bir milyonun kredinin geri ödemesi maalesef yaklaşık dört milyon. Ve aylık elli bin liraları aşan kredi geri ödemeleriyle arkadaşlar hiçbir kimsenin bu paraları, bu kredileri kullanamayacağını yine hep, hep birlikte biliyoruz. Çünkü bizler yaşadığımız evleri birçoğumuz tercihen değil, mecburiyetlerden bu evlerde yaşadığımızı hepimiz biliyoruz. Derinleşen yoksullukla beraber artık geçinmenin bile gittikçe imkansız bir hale geldiğini gün be gün hepimiz yaşıyoruz.
zabıta gelmezdi. Sokaktaki tek ruhsatlı yapayım ben. Tamamen yasal, tek daire, tek otoparkla yaptım.
Sizden daha önceki belediye başkanı bir Hasan Karabas toplumda geziyordu. Siz de bu yolda yürüdüğünüz için partili olarak, mahalleli olarak her zaman senin yanındayız. Yolun açık olsun.
Buluşmasını düzenlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Cüneyt Çelik, Onur Mahallesi'nde oturuyorum. Onur Gençlik Spor Kulübü antrenörü ve başkanıyım. Şimdi ben de öncelikle abimize bir e, bilgi paylaşımı yapayım. Postacılar Mahallesi'nde spor kulübünün olmadığını ve e, gençlerin amatör
Arslan Postacılar Mahallesi'nden. Öncelikle bu buluşmayı bize sağladığınız için çok teşekkür ederiz. Ee, ben öncelikle şunu istiyorum. Ee, biz böyle halk buluşması olarak evet yapıyoruz. Siz de ilk konuşmanızda e, ifade ettiğiniz gibi orman alanlarımız bizim çok azlıkta. Biz yine böyle mesela halk olarak yine siz de böyle ko- koordine ederseniz mesela ağaçlandırma alanının olmasını istiyorum. En azından bizim de yardımımızla ağaçlandırma alanının fazlalaştırmasını istiyorum.
Olmasıyla ilgili iki katlı planları yapılmış, planlar kesinleşmiş ama vatandaşımız gidip uygulamalarını yapmadıkları için henüz hayata geçecek imar planlarına sahip değiller. Seçim döneminde söylediğim gibi planlamanın da belediye eliyle yapılmasına ben inanıyorum. Harita uygulamalarının da on sekiz uygulamalarının da belediye eliyle yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir uygulama alan sınırında gidip bir milyondan fazla para vereceksiniz ki oranın uygulaması yapılabilsin. O bir milyonu düşünün, komşularınızın yerine siz vermiş olacaksınız. Bunu verebilecek pek kimse yok arkadaşlar Bayraklı'mızda. Onun için herkes birbirine baktığı için plan yap.